Bugün MHP'liler de adliyeye gitti.
Çözüm sürecini bunlar silah stoklama süreci olarak değerlendirdiler.
Erdoğan'ın şehirlere silah yığınağı yapmışlar, Davutoğlu'nun çözüm sürecinde PKK silahlanmış sözlerini kanıt olarak kullandılar. Suç duyurusu için düğmeye bastılar.
Dilekçemizi Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına bugün teslim etmiş bulunuyoruz.
Çözüm süreci bunlar tarafından bir ihanetle değerlendirildi.
MHP çözüm sürecinde görev alan kamu görevlileri, valiler, dönemin Başbakanı Erdoğan, bugünün Başbakanı Davutoğlu, bakanlar ve diğer sorumlulara adres gösterdi. Adliyenin yolunu tuttu.
Üzerinde silah olan bu PKK'lı teröristler karakolun önünden geçiyorlar, onları el sallıyorlardı. Asker de onlara hiçbir şey yapmıyordu. Durum biraz böyleydi.
Ey Ahmet Davutoğlu, terör örgütü silahlarıyla birlikte varken gözünü kapatmaktan dolayı seni ihbar ediyorum.
MHP suç duyurusunda Arınç, Beşir Atalay, Yalçın Akdoğan, Burhan Kuzu'nun son zamanlardaki açıklamalarından örnekler verdi. Ve Cumhurbaşkanı'nın yargılanması için işlemlerin başlatılması, diğer isimler için de fezleke hazırlanıp meclise gönderilmesini istedi.
Çözüm sürecinde oluşan güvenlik açığı ortadan kaldırılacaktır. Bu mücadele hukuk içinde vatandaşımızı korumak için, onların hak ve hukukunu muhafaza altına almak için yapılmaktadır.
MHP 2 yıl önce de Erdoğan bakanlar ve akiller için çözüm süreci suç duyurusu yapmış ama takipsizlikle sonuçlanmıştı.